İslam'a nasıl girilir? Zaten biz doğarken İslam'ın içinde doğuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her doğan mü'min doğar diyor. Hangi anadan, hangi babadan, hangi düşünceye sahip, hangi ırka sahip, hangi inanca sahip olursa olsun dünyaya gelen her çocuk Müslüman olarak doğar. Elhamdülillah biz de Müslüman olarak doğduk. Eğer daha sonra Efendimiz öyle buyuruyor, anne ve babası bu çocuğu, onlar gayrimüslimlerse, efendim din tanımazlarsa, yapmış oldukları telkinlerle, onlara göstermiş oldukları yaşam tarzlarıyla kendi inançlarına, kendi dinsizliklerine çevirirler. Ha, çocuk bu sefer oraya geçmiş olur. Ama çocuk bunu tam büluğ çağına kadar devam ettirir. Büluğ çağına kadar devam eden, mü'min olarak, Müslüman olarak yaşayan çocuk, anne ve babasının telkinleriyle, yaşam tarzlarıyla, onlara gösterdikleri kültürle eğer dönerse o tarafa döner. Ama dönmemesi lazım çünkü döndüğü andan itibaren bu defa sorumluluk başlıyor.
Büluğ çağına kadar her çocuk Müslüman olarak kabul edilir.
Buluğ çağına kadar bizim evet. gibi her kişi Müslüman olarak yaşamasına devam eder. Ondan sonra anne ve babasının İslam dışı telkinleriyle yolunu şaşırmazsa zaten bu yol üzerine devam eder. Nereye kadar? Dünyada ruhunu teslim edinceye kadar. Ve bu e, tarzı onu cennete götürür. Eğer anne ve babasına büluğ çağından itibaren dönerse onun için cehennem kapıları açılır. O şeytanın bir kölesi haline gelir. Dünyanın nimetlerini, Allah'ın verdiği nimetlerini ön plana çıkarmak suretiyle, dünyevileşmek suretiyle cehennemin açık kapısından kendisinin bir an evvel girmesi için bir çalışma içerisine, bir yaşam içerisine girer. Ama bir gün gelir, eyvah ben ne yaptım?
Ben Allah'ımı unuttum, peygamberimi unuttum, kitabımı unuttum. Bunların dışında hiçbir mana ifade etmeyen bir takım süfli şeylerle kendimi heder ettim. Ya Rabbi pişmanlık duyuyorum. Benim bu yaptığım iş doğru bir iş değil. Senin rızana uygun bir iş değil. Ne olur ya Rabbi beni affet, bağışla beni, tevbe ediyorum bu hareketimden dolayı ve yeniden İslam'a giriyorum der. Kelime-i şehadeti getirir. İslam'a girerse tekrar kurtuluş yoluna ulaşmış olur. Lütfu ilahiye bakın ki e, büluğ çağıyla o dönem arasında işlemiş olduğu günahları da o kelime-i şehadetin yüzü suyu hürmetine bağışlayıverir Allah. Affeder. Sanki işlememiş hale getirir onları. Görmezden gelir. Ve dolayısıyla o kulun büluğ çağıyla imana yeniden girme dönemi arasındaki suçlarından da Allah yarın ahirette o kuluna hesap sormaz.